Herkese merhabalar, ben Nilay. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üzerimde görmüş olduğunuz bu trench coat tarzı dış giyim kıyafetinin kesim ve dikim aşamalarını paylaşacağım. Bu trench coat'ta birçok teknik kullandım aslında. Kapalı cep, fileto cep mi deniyordu? Tam olarak şu anda adını unuttum ama şuradan şu şekilde göstermek istiyorum. Bu şekilde gizli cep kullandım. Daha sonra tünel kullandım. Bu şekilde bağcık yapabileceğiniz tünel kullandım. Onun dışında arka tarafta bir kapşon kullandım. Ve görmüş olduğunuz gibi iki renkli bir trench coat yaptım aslında. Üst tarafında farklı bir kumaş kullandım. Kapşonunda ve üst tarafında. Bunu yaparken de nasıl yapıldığını sizlere göstermeye çalıştım. Kullandığım kumaş türüne gelecek olursak da bu kumaş türü krebin kalın türü diyebilirim aslında. Ben de tam olarak adını bilmiyorum. Ama dökümlü bir kumaş aslında. Krebin bayağı kalını diyebilirim aslında. Böyle mevsimlik kullanılabilecek bir trench coat oldu. Üzerindeki bu parlak kumaş da çok değişik ince bir kumaş. Bunu belki de kumaş alışverişi videomda göstermişimdir. Bunu hep o bahsettiğim kumaşçımdan almıştım. Metrelerine gelecek olursak da siyah kumaş için yaklaşık olarak 2,5 metre kumaş benim yaptığım gibi bir şey istiyorsanız yeterli olacaktır. Çünkü kapşonunda bu parlak kumaşı kullandım. Ön taraftaki kısım için, parlak kumaşlar için de yine 1,5 metre kadar kumaş kullanmanız yeterli olacaktır. Siz buraya parlak kumaş değil de daha farklı kumaşlar kullanabilirsiniz. Kullandığım teknikleri birçok yerde kullanabilirsiniz. Kolunu da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde lastikli yaptım. Söyleyeceklerim bu kadardı. Merak ettiğiniz bir şey olursa aşağıda bana yorum olarak yazabilirsiniz. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Dikiş Aşkım 26 adresim. Oradan size daha hızlı dönüş sağlayabilirim. Aklınıza takılan bir şey olursa oradan da yardımcı olurum. Videomu izleyip kanalıma abone olup beğenip bana destek olursanız çok çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah.
Evet, kumaşımızı ikiye katladık. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi kalıbımı kumaş katından yerleştiriyorum. Ve boy ölçüsünü alıyorum. Boyunu yaklaşık olarak 115 santim kadar kullandım. Siz dilediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Bu şekilde çizim işlemlerimi yapıyorum. Ve 1 santim payımı vererek kesimimi yapıyorum. Bu kestiğim kısım arka kısım. Kumaş katından kesiyoruz. Evet, şimdi de görmüş olduğunuz gibi ön kalıbımı yerleştirdim. Önde düğme kullanacağım için kalıbı yerleştirmeden önce kumaş katı kullanmıyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Kumaş katı olmayacak. Kumaşın diğer tarafından 5 santimlik bir ölçü alıyorum. Bu ön taraftaki ilik yerleri için olacak. İlik, düğme ne kullanacaksanız onun için.
Görmüş olduğunuz gibi ölçülerimi aldıktan sonra kalıbımı bu şekilde yerleştirdim. Yani kalıbımı kumaştan birazcık uzak yerleştirdim. Yaklaşık olarak benim düğme yerlerim 2 santim, 2,5 santim kadar olacak. 5 santime daha geniş bir aralık isterseniz bunu arttırabilirsiniz. Ölçülerimizi aldıktan sonra 1 santimlik payımı verip kesiyorum. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi kol kalıbımı kumaşa yerleştirdim. Birazcık bol olacak şekilde kesiyorum. Çünkü lastik kullanacağız. Kol kısmını biraz bol kesiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kol ucuna doğru inerken hafif genişleterek iniyoruz. Şimdi de tünel için, belimizde kullanacağımız tünel için bu şekilde bir parça kesiyorum. Yaklaşık olarak 10-15 santim kadar bir parça kesmeniz yeterli olacaktır. Belinizi çevreleyecek kadar kıyafette o şekilde bir parça kesmeniz yeterli olacaktır. İsterseniz ölçü alın, isterseniz göz kararı kesip daha sonra kıyafetin üstünden kısaltma yapabilirsiniz. Şimdi de parlak kumaşımda yine aynı işlemleri yapıyorum. İsterseniz kestiğiniz o kalıbı da kullanabilirsiniz ama burada dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi de burada da yaklaşık olarak yine 1 santim pay vererek keseceğiz. Yanlardan yaklaşık olarak 1 santim payımızı veriyoruz. Üst kısımlardan vermesek de olacak. Çünkü birbirlerine sabitleyerek yapacağız biz bu işlemi.
Evet, şimdi de kapşonu kesiyoruz. Kapşon kalıbımı kullanıyorum. Bu şekilde parlak kumaşımı ikiye katladım. Kalıbımı yerleştiriyorum. Ve kesimimi yapıyorum.
Evet, öncelikle bu ikinci kesmiş olduğumuz parçayı ön taraf için ilk kestiğimiz siyah parçanın üstüne güzelce iğneliyorum. Ve bu şekilde etek ucundan başlayıp yukarı kısma gelene kadar buralardan ve buralardan bir sabitleme yapıyorum seyrek dikişte. İki taraf için de aynı şekilde yapacağız. Evet, şimdi sabitledikten sonra bu parçalarımızı bu şekilde önce yarım santimden sonra da yaklaşık 2 santim kadar katlıyorum. Daha doğrusu ben bunu göz kararı katladım. Hani o şekilde daha güzel oldu. Yani 5 santim pay bırakmıştım. O paya denk gelecek kadar göz kararı bir şekilde bu şekilde içe katlayarak burada temiz bir görüntü elde edecek şekilde katlıyorum. Yukarı kadar iğneleyeceğim. Daha sonra da buradan yaklaşık olarak 1 milimden dikişimi yapacağım. Evet, bu kısmımızı diktikten sonraki görüntümüz de bu şekilde. Ben buraya çıt çıt kullanmayı düşünüyorum. Küçük çıt çıtlar yapacağım. Bakalım, belki düğme de olabilir ama düğmenin pek yakışacağını düşünmediğim için çıt çıt kullanacağım. O yüzden bu şekilde ince kıvırdım. Siz daha kalın da yapabilirsiniz. Kalın yapmak için tabii ki santimini fazla vermek gerekiyor. Ben 5 santim verdiğim için bu kadar yaptım. Parçamı yerleştirdim. Kumaşların yüzüne bakar şekilde yerleştirdim. Omuzlardan 1 santim payımı vererek dikişimi yapıyorum.
Aldım. Burası yaklaşık olarak 15 santim kadar, 1 santim dikiş payları içinde kestim. Yani 13 santim olacak. Bu şekilde ben kendim göz kararı bir cep modeli çizdim. Siz herhangi bir kıyafetinizden de faydalanarak ona göre de çizebilirsiniz. Bu şekilde yaptım ben. Şimdi bunu keseceğim. Daha sonra bundan bir parça daha keseceğim. Yani 4 parça keseceğim. 4 parça bu şekilden keseceğim.
Ön tarafımıza cep kestiğimiz cebi buradan koltuk altından ben ölçü aldım. İkisi de eşit olsun diye. Yani iki taraftan da aynı şekilde ölçü alıyorsunuz yerleştireceğiniz yere. Ön tarafın düz kısmına, arka tarafında düz kısmına gelecek şekilde bu şekilde ceplerimizi yerleştiriyoruz. Bu şekilde ceplerimizi yerleştirdikten sonra buralardan iğneliyoruz.
Ve şimdi buralardan düz dikişlerimizi yapacağız. Aynı şekilde karşılıklı gelecek şekilde düz dikişlerimizi bu şekilde yapacağız. Dediğim gibi arka tarafında düz kısmından, ön tarafında düz kısmından aynı şekilde bu şekilde yerleştiriyoruz ve dikeceğiz. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi cepleri diktik. Diğer tarafları da bu şekilde diktim. Ön taraflar için ceplerimizin dikimini bitirdikten sonra bu şekilde iç kısma doğru çeviriyoruz ve çevirdikten sonra şimdi burası dikildi, çevirdikten sonra şöyle diyeyim, ön kısımda gözükeceği için buraya bir çima dikişi yapacağız. Yani şuraya yaklaşık olarak yarım santimden dikeceğiz birbirlerine. Bakın bu şekilde böyle içe katladıktan sonra bu içerideki dikiş payını içine alarak yaklaşık olarak yarım santimden ya da bir santimden dilediğiniz gibi burasının hoş görünmesi için dikiyoruz.
Şimdi de kol kısmımızı yerleştiriyoruz. Bu şekilde kolumuzun yüzü yüzüne bakar şekilde iğneliyoruz. Burasına da bu şekilde pile yapacağım. Omuzların daha dik gözükmesini sağlıyor. Pilemi de bu şekilde yaptım. Bu şekilde yaptıktan sonra bir santimden dikişimizi yapıyoruz.
Evet, kol altından başlayıp bu şekilde ceplere geldiğimiz zaman bu ceplerin bu kısımlarından dikip etek ucuna kadar gidiyoruz. Bu cep kısmını dikiyoruz. Buralardan dikmiyoruz. Cep kısmından bu şekilde dönüp dikiyoruz. Evet, cebin dikim işlemimiz bittikten sonra da bakın bu şekilde elimizi içine attığımız zaman bu şekilde gözüküyor cebimiz. İç kısmımızda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oluyor. Şimdi şapkamızı dikiyoruz. Öncelikli olarak şapkamızın yüzü yüzüne bakar şekilde yerleştirdim. Biliyorsunuz ki iki kattan kesmiştim. Daha sonrasında bu göstermiş olduğum yerlerden bu kısma kadar şapkamızı dikiyoruz. Buradan buraya kadar dikiyoruz. Evet, bu şekilde şapkamızın ilk dikişini tamamladım. Bu ilk dikişi tamamladıktan sonra bu şekilde bu ön kısımlarının
Böyle yaklaşık olarak 1,5 santimden dikiyoruz. Kafa kısmına gelecek kısmı. Burayı da bu görmüş olduğunuz kısımda yaka ile birleşecek olan kısım. Yakamızı bu şekilde iğneleyip yine yüz tarafı yüzüne bakacak şekilde iğneleyip diktim. Görmüş olduğunuz gibi bu tarzda fazlalıklar kaldı. Şu anda overlock'ta siyah ipim takılı olmadığı için bunun daha sonra geçeceğim. Burayı siyahla overlock geçeceğim. Daha temiz bir görüntü için daha farklı yöntemler de var ama ben bunu da kullanmayacağım. Bu şekilde yapmayı tercih ettim. Şapkamın görüntüsü de bu şekilde oluyor. Daha sonra da kollarımı yapacağım. Kollarımda lastik kullanmayı düşünüyorum. O yüzden kollarımı 2 santim overlock'unu geçeceğim öncelikle. Daha sonra yaklaşık 2 santim kadar katlayıp burada bir açıklık bırakacağım. O açıklıktan lastiğimi geçireceğim. Bu şekilde birazcık balon bir görüntülü olacak. Evet, şimdi de kumaşımızın iç kısmına kesmiş olduğum o tünel parçasını şu şekilde göstereyim. Bu şekilde içlerine paylarını vererek temiz bir görüntü oluşturması için iğneliyorum. Ben kendime göre ölçüp belden bir ölçü aldım ve bunu bütün vücuda çizdim. Yani şuradan da yapabilirsiniz. Cebin 5 santim yukarısından yaptım ben. Bu şekilde bir ölçü alarak bulabilirsiniz. Daha sonrasında buralarından bu şekilde yaklaşık olarak yarım santimden bir buradan bir de buradan dikeceğim. Daha sonra bu dış kısımdan buraya ilik açacağım ve tünelin içine geçireceğimiz parçayı buradan bu şekilde çıkartacağız ve bel büzgüsünü yapmış olacağız. Evet, şimdi iliğimizi açmak için öncelikle ayağımızı değiştireceğiz. Makinelerinizin içinde bu çıkıyor zaten. Bu şekilde benim makinamda, biliyorsunuz A101'den almıştım makinamı. Bu makinamda bu şekilde bir aparat çıkmıştı. Bu aparatı bu görmüş olduğunuz yere yerleştiriyorum. Daha sonra bütün aşamalarını göreceğiz birlikte. İliğimizi açacağız. Normalde bu görmüş olduğunuz sarı süngerli yere düğmenizi yerleştiriyorsunuz. Yani o düğmenin boyutuna göre iliğiniz açılıyor. Ama ben şimdi sadece bir ilik açmak için kullanacağım için, yani oraya bir düğme geçmeyeceği için trencimin önünde şuraya göz kararı bir açıklık yaptım, ayarladım. Daha sonra makinamızın ayarlar kısmından, bakın zaten burada her şeyi gösteriyor. İlik açma kısmı da burada gözüküyor. 56 numara. Makinamı 56'ya getiriyorum.
56 bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şimdi kumaşımı yerleştirdim. İlik açacağım noktayı güzelce yerleştirdim. Daha sonra yukarıdan bu şekilde bir pim iniyor. Bunu indiriyorum ve bu kırmızı çizgiyi görmüş olduğunuz gibi bir kırmızı çizgi var. Bu ortadaki noktayı kırmızı çizgiye hizalıyorum. Ve pedala basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ben sadece pedala basılı tuttum ayarlarımı yaptıktan sonra. Daha sonrasında bu şekilde çıkarttığım zaman gördüğünüz gibi ilik yerini hazırlamış oluyorum.